Hayırlı akşamlar. Kusura bakmayın, rahatsız ettim ama Betül'e bir sürprizim olacaktı.
Abidin amca.
Betül, baksana kimi getirdim.
Ha? Şımarık.
Betüş, Betüş.
Boncuk.
Anne.
Kızım.
Kraker? Sanırım Şımarık'a biraz kraker verseniz iyi olur. Yol boyu kraker diye sayıkladı.
Vermem mi? Bütün krakerlerini vereceğim. Çok teşekkürler Abidin amca.
Allah sizlerden razı olsun. Bugün kızım için öyle güzel şeyler yaptınız ki. Yaptığınız oyun ona iyi geldi. Sonra garip boncuğu ona hediye etti. Şimdi de siz şımarığı getirdiniz. Aa, sahi nereden buldunuz?
Oyun sonrasında onu uçarken gördüm. Biraz takip ettim. Sonra bir ağaca kondu ve tırmanıp aldım.
Allah'tan sizden ürküp kaçmamış.
Kaçacaktı ama gel sana kraker vereyim deyince kaçmadı. <laughs>